Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Serkan Çayoğlu'nun bu geceki davet gecesinden muhteşem görüntülerini arkadaşlarıyla birlikte yepyeni karesini sizler için paylaşıyorum. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu Özge Gürel aşkından yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Serkan Çayoğlu'nun bu da bir davet katılımından muhteşem karelerini sizler için paylaşıyorum. Eğer sizler de Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni görüntüler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.